KASKİ gece mesaisi yaptı sevgili seyirciler.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi
Su ve Kanalizasyon İdaresi
Genel Müdürlüğü tarafından
Büyükşehir Belediyesi'nin
Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nda
asfalt yenileme çalışmaları kapsamında
yağmur ve kanalizasyon mazgalları temizlendi.
Mevcut rögar kapağı ve yağmur suyu ızgaraları yükseltilerek
asfalt kotuna getirildi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından kış aylarında sürücülerin güvenli ve konforlu yolculuk yapabilmesi için Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nın Köprülü Kavşak inişiyle Kızılırmak Caddesi arasında asfalt yapım çalışması gerçekleştirildi. Şehir içi trafiğin aksamaması için gece saatlerinde başlayan sabahın ilk ışıklarına kadar devam eden çalışmalar kapsamında Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ekiplerince oluşabilecek su baskınları ve taşkınlara karşı kış hazırlıkları kapsamında kanalizasyon, yağmur suyu ızgaraları titizlikle temizlendi. Diğer yandan güzergahta yer alan kanalizasyon hattı kapakları ve yağmur suyu ızgaraları yükseltilerek asfalt seviyesine getirildi. KASKİ ekipleri kış hazırlıkları kapsamında ihtiyaç önceliğine göre kentin muhtelif yerlerinde kanalizasyon, yağmur suyu ızgara temizliğiyle rögar kapağı, içme suyu, vana kapağı yükseltme çalışmalarını önümüzdeki günlerde de sürdürecek.